Abi merhabalar.
Merhaba.
Alışverişten geliyorsunuz galiba.
Evet.
Neler aldınız?
Vallahi bir ayakkabı aldık, bir çerez aldık, 1600 lira.
O ne ya?
He, yol parası şunu bunu.
Altın kaplama mı abi ayakkabı?
Vallahi aha işte deri dedi, bilmem ne dedi. Ayakkabı, sadece ayakkabı yani ne diyeyim ben sana? 800 lira. 800 lira falan işte. 750 zor aldık.
Başka ne aldınız?
Çerez. Çerez. Başka bir şey yok. Bir de tişört aldık.
Peynir yok, zeytin yok, kahvaltılık yok.
Hiçbir şey yok, yok.
Onları almış olsaydın kaç para olurdu?
Onları almış olsaydı battık zaten. 5'ten aşağı çıkamıyoruz.
Abi Türkiye'nin gündemini nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl görüyorsun hali pür melalimizi?
Türkiye'nin hali gidiyor işte. Gidiyor. Ya bataklığa.
Nereye gidiyoruz abi?
Battıkça da batıyoruz yani. Battıkça batıyoruz. Yani 7,5 lira emekli aylığı. 5.000 lira kira veriyorum. 7,5 lira emekli aylığım. Ben çalışmasam 7,5 lira elektrik, su, doğalgaz hesap et, ben ne yiyeceğim? Çoluk çocuk ne yiyecek?
Örnek bir şey söyleyeyim abi. 5000 lira kira dediniz.
Evet.
Doğalgaz, elektrik, su ve fatura telefon faturası ne kadar geliyor?
Hepsi mi komple mi?
Hadi doğalgazı çıkalım şimdi yaz olduğu için.
Hepsi mi?
Evet.
Komple 8,5-9 lira oluyor. 9 lira oluyor komple genel ama
Yani emekli maaşını da aşmış oluyor.
çok çok aşıyor. 9,5-10 da geliyor. Yani havalar şu anda yaz. Yaz olduğu için de pek doğalgaz açamıyorsun, açmıyorsun yani. Bir tek şeyde kullanıyorsun, aygazda.
O zaman emekli maaş.
Ama kışın yani o 10 milyonu da aşıyor.
Maaş da engelli maaşı.
Emek.
Engelli maaşı aldığımız için daha düşük.
Peki abi o zaman yani emekli maaşı yetmemiş oluyor.
Ya, yetmiyor değil, zaten aşıyor işte, yetmiyor ki. Hiç yetmiyor. Çalışmasam halim harap. Bir de üstüne üstüne kalp krizi geçirdim ben. Kalp krizi 3 sefer. 3 sefer kalp krizi geçirdim. Hipertansiyon var. Ondan sonra çok rahatsızlar var yani.
Geçmiş olsun. Ne kadar yaş kaç abi?
Yaş kaç gözüküyorum?
50 var mı?
Kaç?
50.
Gözüküyor muyum bu kadar?
40 yani tamam.
47.
Kaç?
47.
47.
Evet.
Seni hastalıklar çökertmiş abi.
47. Çöktü. Hayat çökertti. Ne
Hayat çökertmiş, hastalıklar çökertmiş.
Maden, maden. Biz madenden geldik, maden ocağından.
hastalık değil yani.
Zonguldak'tan.
Bursa'da mı yaşıyorsunuz?
Yok, Mudanya'dayım. Mudanya'dayım ama yaşasan olacak. Mudanya yaşanacak yer ama yaşanacak yer değil.
10 seneye kadar ocaktaydı. 10 sene hastalanınca Mudanya'ya geldik.
10, 13, 14 sene. 14 sene falan geçti madende. Yani çocukluğum orada geçti. Yani madende boş verdi, okumadık, görmedik. Çocukluğumuz madende geçti. Madenden emekli olamadık. Geldik yer üstünde emekli olduk.
Kime oy verdin son seçim?
He. Efendim?
Kime oy verdiniz?
Vallahi kime oy verdim derken verdik de oldu işte de.
Verdik de ne oldu?
Kime verdiniz? AK Parti'ye mi verdiniz?
Verdi, AK Parti'ye verdim ben.
Pişman mısınız?
Ben yo pişman derken ya beni bu çevirmedi.
Herkese emekli memurlara maaş.
Beni bu çevirmedi. Ben bu sefer zaten dönüktüm. Dön dedim yani bu sefer, bu dedi Orhan işte şöyle böyle.
Yenge mi sizi caydı?
Evet.
Sen mi kandırdın abi?
Yo hayır, o ezelden beri zaten AK Partiliydi.
Hayır hayır. AK Parti'de yani döneyim dedim yani.
Peki abi şimdi
He.
döneyim dedin ama dönmedin.
Dön, bunlar biz onu atacağız. Biz de bunların peşinden gittik işte.
Biliyorsun önümüzdeki yıl bir yerel seçim var.
Çoluk çocuk. Evet.
Ne yapacaksın abi?
Ya kesinlikle ve kesinlikle vermem. Vermem abi.
Asla böyle AK Parti parmağımı kırsalar gene vermem. Niye? En büyük maaş.
En büyük maaş emekli maaşı 22 bin lira oldu.
Veriyorlar ama ben
7,5 lirayı ne yapacağız?
şu anda bize yem attı o zaten. Şeyden önce bize yem attı. Yemledi bizi. Biz de ne yaptı? Kuzular gibi, tavuklar gibi tık tık o yemi yedik. Yedik ve topa da oturduk abi. Şimdi o ya işte topun üzerine oturduk.
Ne topunu abi? Ramazan topu.
Ramazan topunun üzerine oturduk, bizi patlattı abi. Patlattı şu anda işte yani bir ya ne diyorum sana, 1,5 lira çıktım yola, cebimde var şimdi 50 lira. Yani bir yemek yiyelim dedim, onu da lahmacun aldık yani.
Abi ne iş yapıyorsun?
Şu anda garsonum ben. Garsonluk işim. Ne yapayım? Ne başka türlü yapacak şey. Çalışmazsam zaten açım. Hanım zaten çalışmasa ben açım.
Yenge de çalışıyor.
Mecbur.
Çocuklar yok abi. Çocuklar kendine ya. Bir kız okuyor işte. Oğlan abi askere gitti geldi, batırdı beni zaten.
Gidişatı soruyoruz bey amcacığım. Nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl görüyorsun?
Ya üstadım şimdi bir uçak yukarı doğru tırmanır.
Yani
Buna G diyorlar böyle. Ters G var burada abi. Yani çakılmak her an mümkün. Az evvel bir pastaneye uğradım. Ben ay çörek severim. Alayım dedim. 45 lira fiyat abi. Kaça alıyordun diyeceksin. 2,5 liraya alıyordun.
ne zaman alıyordun mesela abi en son?
Ya en son abi 2019'da falan yani.
3 sene olmuş veya 4 sene olmuş.
3 sene olmuş. 4 sene 2,5 liralık ay çöreği abi 45 lira. Diyor ki adam biz eskiden her şeye etiket koyuyorduk diyor. Artık serbest piyasa ekonomisi diyor. Kim kimi tutarsa abi diyor.
Yani kim kimi tutarsa derken abi.
Yani herkes keyfine göre serbest piyasa istediği satıyor diyor.
Evet. Ne olacak peki abi?
Ya öyle değil yani. Öyle dersek <laughs> olmaz çünkü. Körlere bayram var derler yani. <laughs>
Ne olacak peki abi? Yani ekonomik anlamda hakikaten yani zam yağmuruyla birlikte yani
Vallahi iyi. Üstadım ne olacağını ben söyleyeyim. Memlekette 16 milyon 500 bin yabancı varken anlatabiliyor muyum? Yani sığınmacılar bilmem neciler. Yani ülkenin nüfusu değişiyor. Yani geçen gün TikTok'ta bir şey izledim. Suriyeliler diyor ki siz gidin abi biz ne gideceğiz diyor. <laughs> Diyor. Böyle güzel cumhuriyeti var diyor yani.
ekmek elden su gölden.
Yani bilmiyorum abi ben Şam'a gittim.
Tabiri caizse yani.
Şam'da savaş mavaş yok yani. Çok yeni 4 ay önce Şam'daydım yani. Böyle değil abi. El elde baş başta rahatlar adamlar yani. Öyle yani. Yani ben bir tek şey yani hiç kimse de çok ilginç gelecek anlatabiliyor muyum? Kimse de of aman falan demiyor. Ben çocukken şöyle birbirimizin ağzına parmağımızı koyardık, ısırırdık. Kim ah derse elini kurtarıyordu. Her kimse ah demiyor. <laughs>
Ne olacak yani kimse ah demiyor dediniz ya, neden demiyor sizce? Yani bunun bir sebebi olması lazım. Büyülendi mi bu insanlar? Öğretilmiş bir çaresizlik mi var?
Bütün kabahat abi muhalefette. Yani resmen Bremen mızıkacıları desem yeri var. Adam gündüz vakti Benzin döktü adamlara, yaktı. Sivas Belediye Başkanı yani Temel Karamolla. Ben aynı şeyi yapmış olsam utanırım, bir partinin başına adamım diye gezmem.
Ama bir de burada bir yanlışınız var. Temel Karamollaoğlu o belediye başkanıydı Sivas'ta.
Belediye başkanı.
Ancak o itfaiyenin üzerine çıkmadı.
Bir itfaiye yollamadı.
Onlara benzin dökmedi. Orada bir yanılgınız var.
Abiciğim dökmediyse bile yani o günahın içinde. O günahın içinde yani. Ya tribünlerde bile olmuş olsa anlatabiliyor muyum? O günahın içinde yani. Ben öyle düşünüyorum.
Peki muhalefet deyince Cumhuriyet Halk Partisi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz seçimin ardından?
Ben bütün muhalefettekileri sıfırın altına buluyorum abi. Şimdi ben maden mühendisiyim. Ondan sonra bizde 0 mikrona kadar, eksi 10'a kadar şey yapılıyor. Ben de aynen öyle. Eksinin altındalar. Böyle bir muhalefet olmaz. Eğer adamlarsa bütün komple hepsini istifa edip bu memlekette yeniden bir seçim yapmaları lazım. Eğer adamlarsa. Anlatabiliyor muyum? Tüm muhalefetin komple yani istifa edip seçimlerin yeniden yapılmasını sağlaması gerekiyor. Bakın Fatih Erbakan geçen gün ÖTV'ler, MÖTV'ler benzine, gaza şey bindirdiniz diye adam isyan etti yani. Helal olsun yani. Delikanlı insanmış yani.
Şimdi, peki zamanda niye konuşmadı da şimdi konuşuyor?
Peki abi yani şöyle söyleyelim.
Konuşlarına bak sen abi.
<laughs> Yani zamlar mı konuşturuyor Fatih Erbakan'ı?
Abi dedi ki ya siz para bastılar biliyor musunuz bilmiyorum yani. Bundan yaklaşık olarak 11 sene önce Ankara'da Darphane'nin genel müdürü benim yakın arkadaşımdı. Evet. Bana dedi ki günde 15 kamyon para yolluyorum. Haftada 75 kamyon yapar. Türkiye yetmiyor abi diyor. Şimdi Suriyeliler var. Depremzedeler var. 150 kamyonda bassalar yetmez bence yani.
Son sözlerinizi alalım abi.
Vallahi herkes inanıyor. Ben de inanıyorum. Allah yardım etsin diyorum ama Allah'lık bir durumumuz var yani. Öyle. Ve
Neye inanıyoruz? Allah yine herkes inanıyor derken Allah'ı mı kastediyorsunuz?
evet, Allah'a kastediyorum tabii. Allah yardım etsin.
Ama Allah ekonomiye karışmıyor abi. Ekonomiyi bizim düzeltmemiz lazım. Yani tarımda siz yanlış işler yaparsanız, ovaları betonlaştırırsanız Allah başınıza belayı veriyor ya.
Üstadım, siz
Başımıza belayı.
son günlerdeki çiftçinin halini biliyor musunuz?
Bilmez olur muyum? O yüzden böyle konuşuyorum.
Abi geçen sene 7,5 liraydı buğdayın kilosu.
Evet.
Bu sene 5 lira.
Evet. Evet, başka bir şey daha söyleyelim.
Mısır 4 lira 20 kuruştan açılmış Adana'da şu anda.
Evet. Aynen, başka bir şey daha söyleyeyim. Geçtiğimiz yıl yani 13-14 ay önce 50 kiloluk hayvan yemi 125 lirayken 400 küsür lira.
400 lira, 400 lira şu an.
Ben bilmez olur muyum abi?
Öyle.
Yani maalesef çok kötü bir durumdayız. Teşekkür ederiz.
Tabağını.
Gidişatı soruyoruz bey abicim.
Gidişat kötü, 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 kötü. Kötünün kötüsü. Emekli, bak emekliyim. 7,5 lira geçinemiyoruz. Çalışacağım, iş bulamıyorum.
Yani bu gidişle hiçbir şey, iş yok.
İş var diyorlar.
Nerede iş var ya? Ya varsa ben gidip çalışayım desin.
Nankör olma diyorlar abi.
O nankörlüğü onlar yapıyorlar. Öyle bir şey yok. Bulsunlar bana iş, gidip çalışacağım. Ben 65 yaşındayım. Gidip çalışacağım. Söz.
Ha siz yani yaşınızdan dolayı iş bulamıyorsunuz aslında.
Ya yaşımdan dolayı da bir de yani yok ya, bu saat bu şeyde sonra iş vermezler bize. Mesela.
Abi peki yani geçinemediğinizi söylüyorsunuz maaşınızla. Ne yapıyorsunuz abi siz, eviniz kira mı? Çoluk çocuk var mı? Nasıl geçiniyorsunuz o zaman?
Allah'tan ev kira değil de öyle şey aldığımız 7,5 lira maaşla geçinmeye çalışıyoruz. Yani et yok, et alamıyoruz. İnan ki et yok. Sadece evde yemekle, şöyle peynirle, soğanla böyle gidiyoruz, idare ediyoruz. Rica ederim.
Abi size soralım. Gidişatı soruyoruz. Ülkenin gündemini soruyoruz. Ekonomik durumu soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz? Sizin gözlüklerinizden, sizin gözünüzden.
Vallahi ekonomik durumla ilgili bu platformda, yani bu sahnede özellikle seçimlerden önce öyle böyle mülakat yapılırdı ki mikrofon tutulurdu vatandaşlara. O vatandaşlar çıldırırdı. İşte %60, %60'dan aşağı kimse inmiyordu. Hatta adam diyordu ki biz 15 bin vereceğiz. Öbürü diyordu ki biz 2 bin <laughs> vereceğiz. Yahu 15 bini vatandaş tercih etmedi de 2 bini neden tercih etti? Ben onu merak ediyorum. Niye 15 bini tercih etmedi vatandaş da?
Neden etmemiş olabilir abi?
Ne bileyim ben.
Acaba muhalefete güvenmediğinden mi olabilir? Yoksa bir şey...
Gerçekleşeceğine inanmadığı için bence.
Pardon, pardon. Yahu hatta burada kavgalar çıkıyordu. Niye 15 bini reddediyorsunuz falan filan gibicesine. Yahu arkadaş, demek ki dediğiniz gibi bir güven söz konusu. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığını, birliğini ve bölünmez bütünlüğünü vatandaş 15 bin liradan daha fazla önemsedi. Öbür o 15 binin madalyonun arka tarafında bir sıkıntı gördü vatandaş sanıyorum. Özellikle politize olmamış %15, %20'lik vatandaş. Hatta öbür tarafta %60'tı belki de, doğruydu. O %15, %20'lik politize olmamış vatandaş var ya, baktı ki o bölgelerde tehlike sezdi, öyle tahmin ediyorum. 2000 liraya döndü, 15 bini reddetti. Biz de şimdilik susma hakkımızı kullanıyoruz. Bakayım o Ocak ayında ne olacak? Hayırlısı.
Sustukça zamlar geliyor abi.
Doğru.
Sustukça zamlar geliyor.
O zaman ha.
Politize olan bir yani olmamış dediniz.
Evet.
Bu politize olmamışlar manipüle de edilmiş olabilirler mi?
Şimdi Manipüle şu hani Attila İlhan, onun bir dip dalga teorisi vardı. Bilirsiniz mutlaka. O dip dalga harekete geçti. %60'ları 45'lere 48'lere diyelim. 48 küsürlere düşürdü. Dip dalga. Olay budur ya. O hani manipüle oldu olmadı ayrı mesele.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Oldu.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hadi iyi günler.
Gidişatı soruyoruz. Nasıl görüyorsun ülkenin durumunu?
Yani ülkenin durumu açıkçası çok belli olduğu üzere çok kötü bir durumdayız şu an. Yani zaten dışarı baktığınız zaman anlayabiliyorsunuz. Suyu 3 liraya, yani 3 lira bile değil, 25 kuruşa, 50 kuruşa aldığımız suları şu an 7 liradan almaya başladık. Yani ne diyelim artık herkes şükredelim şükredelim diyor ama tamam şükredelim bir yere kadar da yani Allah bile ilk şey ne demiş kardeşim demiş, yani demiş okuyun demiş, yani okuyarak bir şeyler halledin demiş. Şu anda yok yani zeka olarak gerçekten çok kötü bir durumdayız. Bilmiyorum artık gençler için çok sıkıntı, öğrenciyim.
Öğrenci misin kardeşim? Ne okuyorsun? Ne okuyorsun?
Üniversite öğrencisiyim ben. İngilizce iktisat okuyorum. Anadolu Üniversitesi'ndeyim.
Peki İngilizce iktisat okuyorum dedin. Alanın aslında güzel bir alan.
Hı hı.
Mezun olduktan sonra iş bulabileceğini tahmin ediyor musun?
Ya çok zor abi. Çünkü şu an bizim olduğumuz sektörde torpil çok büyük bir şeyde. O yüzden yani devlet kendi adamları yerleştiriyor. Yani bu
Devlet değil, iktidar.
iktidar aynen öyle. Ya artık bu işin ben aslında sadece iktidar olduğunu düşünmüyorum. İktidar, muhalefet ya bu siyasi bütün partiler şu anda gerçekten işlevini hiçbir şekilde yerine getiremiyor güzelce bence.
Özellikle muhalefet iktidara mı çalışıyor diyorsun yani?
Ya muhalefet iktidara çalışmıyor demiyorum ama bence bizim ülkemizde muhalefet iktidar olmak istemiyor. Çünkü muhalefet gerçekten muhalefetin işte şu an bir noktada rahat oluyor çünkü iktidara geçmediği zaman. Yani çünkü bana kalırsa bu kadar kötü bir iktidara ancak bu kadar kötü bir muhalefet yıkamazdı bu sene boyunca. Bunlarca sene boyunca. Yani tek ümidimiz gençler olarak inşallah daha güzel günler görürüz. Yani ister.
Senin gibi bir de şey sorayım, lafını böldüm biraz ama gençler hep böyle yurt dışına gitmek istiyor.
Hı hı.
Senin de böyle bir hayalin var mı mezun olduktan sonra?
Ya abi böyle bir hayalim yok. Neden yok? Çünkü ben bir Atatürk genciyim. Yani atamın bıraktığı topraklardan yani ülkemi daha çok geliştirmek isterim. Katkım olsun isterim. Ama bütün gençleri ülkeye çok küstürüyorlar. Yani gerek ekonomik sebepler olsun, gerek siyasi sebepler olsun. Yani 20 yaşında gençleriz abi. Bizim siyaset konuşmamamız lazım daha baktığın zaman. Ekonomi
Ama yurt dışına gidip kendini geliştirip buraya dönebilirsin.
tabii canım o çok güzel olur. Aynen öyle. Öyle bir fırsat devlet öyle bize fırsat sunarsa eğer yani bu her konuda çok güzel olur ama işte bu fırsat da yok. Bize de böyle fırsat verilmiyor. Yurt dışına gidip orada dili öğrenip orada kendi şeyimizde bölümlerimizde ilerleşip buraya gelip ülkemize katkı sağlamak bizim için çok daha iyi olacak ama işte şu anda ne yazık ki öyle bir şey de çok mümkün değil.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hoşça kalın, iyi günler.
Sağ ol. Sağ ol. Zamları soruyoruz. Ekonomik durumu soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla seçimden önce bir sürü vaatler verildi. Yani şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Bir de Gabbar'da bir yerde petrol buldular. İşte doğalgaz buldular.
Karadeniz'de de doğalgaz. En son Sayın Cumhurbaşkanı bir müjde verecek. Rize ile Ordu'da da yine bir enerji bulunmuş. Yani petrol falan deniyor.
İşte en son bu dün işte bugün yine en son bu Akbelen'deki katledilen ormanlarla ilgili yapılan bu çalışmalar gerçekten üzücü. Ben şimdi doğalarda koşuyorum. Yunanistan'da Balkan Şampiyonası koşmaya gittiğimde o ülkenin ormanlarında gezdik. Yani ilk maraton koşulan yere gittik. İner misin? O ormanda bir tane çöp göremezsin. Ama burada vatandaş getiriyor şeyini kanepe kırığını getiriyor, şeye atıyor, dağın içine atıyor. Yani. Bir sürü inşaat artı. Bu konuda gerçekten sıkıntılarımız var. Mesela doğadaki kirlenen sular. Adam fabrika atık suyundan marul şey yapıyor. Ben görme engelli arkadaşı koşturduğum için ovalarda bunlara şahit olduk yani. Ekonomi yönünde şimdi ben şunu söyleyeyim. Benim çevremdeki insanlar <clears throat> dar gelirli insanlar. Fakir aileler. Ben onlara çoğuna da şey yaptım ona. Bak ne düşünüyorsunuz? Kime oy vereceksiniz? Tayyip Erdoğan dediler.